yirmi beş santigrat derecede doymuş magnezyum karbonat çözeltisine T bir anında yapılan bir etki sonucu aşağıdaki grafik elde edilmiştir. Buna göre T bir anında yapılan etki aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle magnezyum karbonatı denge bağıntısını bir yazalım. Magnezyum karbonat iyonlaştığı zaman magnezyum artı iki artı karbonat eksi iki iyonları oluşacak. Grafiğe baktığım zaman yapılan etki, T bir anda yapılan etki karbonatın molar derişimini artırmış. Demek ki kaba karbonat iyonu içeren bir tuz ilave edilmiştir. İyi çözünen ve içinde karbonat iyonu olan bir tuz. Karbonat iyonunun molar derişimi artırılmış. Sonra karbonat iyonları eski haline dönmek için tepki göstermiş. Karbonatın olmadığı yöne doğru kaymış. Yani tepkime girenlere doğru kayacak. Tepkime girenlere doğru kayarken magnezyumun derişimi azalacaktır. O zaman e, sıcaklığı azaltmak, e, sıcaklığı azaltmakla ilgili bir durum değildir. Sıcaklık azaltıldığı zaman bu egzotermik, endotermik çözünen bir e, tepkimedir. Hem karbonatın hem de magnezyumun derişimi azalır. Burada keskin çizgiyle karbonatın arttığını görüyoruz. Magnezyum karbonat katısı ilave etmek. E, magnezyum karbonat katısı ilave edildiği zaman dengenin herhangi bir yöne kayması söz konusu değil. Çünkü katıların etkisi yoktur. Saf su ilave ettiğimiz zaman hem magnezyumun hem karbonatın derişimi azalması gerekir. Bu da değil. Aynı sıcaklıkta sodyum karbonat katısı ilave etmek, bu olur. Sodyum karbonat suda çok iyi çözünen bir tuzdur. E, kaba karbonat iyonu ilave edilmiş olur. Denge karbonatı azaltmak için girenlere doğru kayar. Aynı zamanda e, magnezyumun derişimini azaltır bu durum. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. T santigrat derecede sıfır virgül bir molar sodyum sülfat çözeltisindeki çözünürlüğü dört çarpı on üzeri eksi yedi molar olan kalsiyum sülfat katısının T santigrat derecedeki çözünürlük çarpımı ve saf sudaki çözünürlüğü nedir? Bu tip sorularda ortak yön sorusudur. Bu tip sorularda önce hangi çözeltide çözeceksek onu bir açalım. Sodyum sülfat çözeltisinde çözmek istiyoruz. Sodyum sülfat sodyum iyonu içerdiği için çok iyi çözünen bir tuzdur. Denge oluşmaz. Sodyum artı sülfat eksi iki iyonları. Sonra çözeceğimiz K Ç Ç'sini ve çözünürlüğünü hesaplayacağımız tuzu açalım. Kalsiyum sülfat çözmek istiyoruz. Kalsiyum sülfat kötü çözünen, iyi çözünmeyen bir tuzdur. Kalsiyum artı iki artı sülfat iyonları oluşturur.
Ee, kalsiyum sülfatın çözünürlüğünü vermiş. dört çarpı on üzeri eksi yedi molar diye. dört çarpı on üzeri eksi yedi molar çözünürse dört çarpı on üzeri eksi yedi molar dört çarpı on üzeri eksi yedi molar oluşur. Hangi çözeltide? sıfır virgül bir molarlık. Şurası sıfır virgül bir molarsa sodyum sıfır virgül iki molardır. Sülfat sıfır virgül bir molardır. Şimdi biz kalsiyum sülfat için K Ç Ç yazarsak kalsiyum artı iki iyonlarının derişimi çarpı sülfat eksi iki iyonların derişimi olur. K Ç Ç eşittir. Çözeltideki kalsiyum dört çarpı on üzeri eksi yedi molar çarpı çözeltideki sülfat ortak iyondur. Ortak iyonda sıfır bir artı dört çarpı on üzeri eksi yedi e, zayıf çözünen, az çözünen tuzdan gelen iyonu ihmal ederiz. on üzeri eksi bir iyi çözünen tuzdan geleni alırız. on üzeri eksi bir o da eşittir. dört çarpı on üzeri eksi sekiz olur. Kalsiyum sülfatın K Ç Ç'si. E, kalsiyum sülfatın K Ç Ç'sinden iki iyonlu bir tuz olduğu için K Ç Ç'si saf sudaki çözünürlüğü x kare olur. Yani kalsiyuma x, sülfatı x dersek x kare olur. Bu da K Ç Ç'ye eşittir. dört çarpı on üzeri eksi sekiz. Buradan x eşittir. Yani çözünürlüğü eşittir. iki çarpı on üzeri eksi dört molar olur. Yani çözünürlük çarpımı dört çarpı on üzeri eksi sekiz. K, e, çözünürlüğü iki çarpı on üzeri eksi dört olan sorunun doğru cevabı E seçeneği olur. T santigrat derecede katısıyla dengede bulunan kurşun iki kromat çözeltisi aşağıda verilmiştir. Bu çözeltiye aynı sıcaklıkta sodyum kromat katısı ilave edilerek çözülmesi sağlanıyor. Buna göre niceliklerinden, niceliklerinin değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Önce denge tepkimesini bir yazalım. Kurşun iki kromat iyonlaştı. Kurşun artı iki artı kromat eksi iki. Şimdi e, biz kaba sodyum kromat ilave ediyoruz. Sodyum kromat çok iyi çözünen bir tuzdur. Sodyum kromat ilave ettiğimiz zaman kromat iyonların molar derişimi artar. Kromat iyonların molar derişimi artınca denge sola doğru, girenlere doğru kayarak artırılan kromatın derişimini azaltmaya çalışır. Etki tepkiden büyük olduğu için artırılan kromatın derişimi tamamen eski haline döndürülemez. Son durumda kromatın molar derişimi başlangıçtaki başlangıçtaki duruma göre artmış olur. Kromatın derişimi artmış olur. E, kurşun e, iki kromatın çözünürlüğü ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Zaten dengenin sol tarafa doğru kayması demek çözünmeyen kurşun iki kromatı destekler demektir. Yani çözünürlük azalır. Sağa kaysaydı denge çözünürlük artardı. Sola kaydığı için çözünürlük azalır.
E, kurşun iki kromatın katı kütlesi artar. Çünkü dengenin sola kayması demek. İlave edilen kromatla kurşun artı iki iyonların tepkimeye girip kurşun iki kromat katısını oluşturması demektir. Bu da e, katı kütlesini artırır. Yani art, e, azalır, artar, artar. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Suda çözünme denklemi şeklinde olan stronsiyum karbonatın doygun sulu çözeltisine ayrı ayrı yapılan işlemlerden hangilerinde stronsiyum karbonatın çözünürlüğü azalır? Şimdi e, stronsiyumun çözünürlüğünün artması için dengenin sağa, çözünürlüğün azalması için dengenin sola kayması lazım. Bize çözünürlüğü azalır dediğine göre dengenin sola kayması lazım. Çünkü sol tarafta çözünmeyen stronsiyum e, karbonat e, tuzu vardır. Bu yüzden bizim arayacağımız şey hangilerinde denge sola kayar? Bakalım. Aynı sıcaklıkta potasyum karbonat katısı ilave etmek. Potasyum karbonat iyi çözünen bir tuzdur. bir A grubunun tuzları iyi çözünür. İyon, ortama karbonat iyonu ilave etmiş oluruz. Karbonat iyonu ilave edilirse ortama denge karbonatın olmadığı yöne doğru, yani sola kayar. Dengenin sola kayması demek az önce söylediğimiz gibi e, stronsiyum karbonatın çözünürlüğünü azaltır. Olur. Sıcaklığı artırmak, e, delta H büyüktür pozitif, yani sıfırdan büyükse delta H pozitiftir. Isı reaksiyona girenlerdedir. Sıcaklığı artırdığımız zaman denge sağa doğru kayacaktır. Daha fazla stronsiyum karbonat çözünecektir. Bu etki çözünürlüğü artırır. Biz azaltana bakıyoruz. Aynı sıcakta bir miktar stronsiyum karbonat ilave etmek, katısı ilave etmek, bu dengeyi etkilemez. Katıların denge etkisi yoktur. E, zaten doymuş bir çözelti. E, bu yüzden e, çözünürlüğü azaltan etki yalnız bir, yani sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. T santigrat derecede aynı ortamda bulunan aşağıda verilen kaplardaki çözeltilere kalsiyum klorür katıları ilave ediliyor. Buna göre kalsiyum klorürün çözünürlükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi hemen şu bilgiyi hatırlayalım. Ortak iyon çözünürlüğü azaltıyor. Bir tuzun saf sudaki çözünürlüğü ile içinde ortak iyon bulunduran bir çözeltideki çözünürlüğü kıyaslandığı zaman e, ortak iyon olmayan saf sudaki çözünürlüğü daha fazladır. O zaman bizim kalsiyum klorür katısıyla çözeltilerde, kaplardaki ortak iyonların miktarına bakalım. Hangisinde ortak iyon az ise veya hiç yoksa çözünürlüğü en fazla oradadır. Ortak iyon sayısı arttıkça çözünürlük daha da fazla azalır. Şimdi kalsiyum klorürle sodyum klorür arasında klorlar ortaktır. sıfır virgül beş molarlık ortak iyon var.
Birinci kapta. İkinci kapta kalsiyum ortaktır. E, kalsiyum sıfır virgül bir molar. sıfır virgül bir molarlık ortak iyon var. Saf suda ortak iyon yok. Az önce söylemiştik. E, ortak iyon sayısı arttıkça çözünürlük azalır. O zaman hiç ortak iyon olmayan saf suda en fazla çözünür. Sonra ortak iyonu daha az olan ikinci kapta çözünürlüğü fazla olur. En az birinci kapta çözünür. Kalsiyum klorür tuzu, yani üç iki bir sırası üç iki bir D seçeneğinde verilmiş. T santigrat derecede gümüş bromür tuzunun çözünürlük çarpımı iki çarpı on üzeri eksi yedidir. Buna göre T santigrat derecede sıfır virgül iki molar sodyum bromür çözeltisinin on litresinden en fazla kaç mol gümüş bromür tuzu çözünebilir? Şimdi önce hangi çözeltide çözeceksek onu bir açalım. Sodyum bromür çözeltisinde çözeceğiz. Sodyum bromür bir A grubunun tuzu olduğu için çok iyi çözünür. Sodyum artı brom eksi kaç molar? sıfır nokta iki molar. Şurası da sıfır nokta iki molardır. sıfır nokta iki molardır. Ne çözmek istiyoruz? Gümüş bromür çözmek istiyoruz. Gümüş bromür denge iyi çözünen bir tuz değildir. Az çözünen bir tuzdur. Gümüş artı brom eksi. E, çözünürlüğüne x molar diyelim. X oluşur, X oluşur. Gümüş bromürün K Ç Ç'si gümüş çarpı bromdur. K Ç Ç'si verilmiş. iki çarpı on üzeri eksi yedi eşittir. Çözeltideki gümüş X. Çözeltideki brom ortak iyondur. E, sıfır virgül iki artı X, X az çözünen tuzdan gelen iyondur. Küçük sayıyı ihmal ediyoruz büyük bir sayı yanında ya da iyi çözünen tuzdan gelen iyonun yanında kötü çözünen tuzdan geleni ihmal ediyoruz. sıfır nokta iki. iki çarpı on üzeri eksi bir. Buradan x eşittir. ikiler gitti. E, on üzeri eksi altı mol bölü litre. Bu e, sodyum bromür çözeltisinde çözünürlüğünü bulduk. Kimin? Gümüş bromür tuzunun. Bu şu demektir. bir litre çözeltide on üzeri eksi altı mol çözünür demek. E, on litre çözeltide dediğine göre bir litrede bu kadar çözünürse on litrede on katı kadar çözünür. on üzeri eksi beş mol sodyum, e, gümüş bromür çözünür. on üzeri eksi beş mol sorumuzun doğru cevabıdır. Yani B seçeneğidir. T santigrat derecede kalsiyum florür tuzunun çözünürlük çarpımı dört çarpı on üzeri eksi dokuzdur. T santigrat derecede dipte katısı bulunmayan sulu kalsiyum florür çözeltisine sıfır virgül iki mol sodyum florür katısı ilave edilerek tamamının çözülmesi sağlanıyor. Son durumdaki çözeltide kalsiyum florürün çözünürlüğü on üzeri eksi beş molar olduğuna göre çözeltinin hacmi kaç litredir? Önce e, sodyum florür çözeltisini, sodyum florürü bir çözelim. İlave edilen sodyum florür sulu çözeltide sodyum artı flor eksi oluşturacak. sıfır virgül iki mol olduğu söylenmiş.
sıfır nokta iki mol iyi çözünen bir tuzdur sodyum florür. sıfır nokta iki mol sıfır nokta iki mol e, sodyum ve flor oluşturacak. Çözeltinin hacmine x litre dersek o zaman sodyumun çözeltideki molar derişimi sıfır nokta iki bölü x sıfır nokta iki bölü x molar olacaktır. İyonların molar derişimi de sıfır nokta iki bölü x sıfır nokta iki bölü x olacak. Peki hangi tuzu çözmüşüz? Kalsiyum florür tuzunu çözmüşüz. Kalsiyum florür iyi çözünen bir tuz değildir. K Ç Ç'si verildiğine göre az çözünen bir tuzdur. Kalsiyum artı iki, iki tane flor oluşturacak. Buradaki çözünürlüğünü vermiş bize. Buradaki çözünürlüğü beş, bir çarpı on üzeri eksi beşmiş. on üzeri eksi beş molar çözünmüş. on üzeri eksi beş molar oluşur. iki çarpı on üzeri eksi beş molar oluşur. Biz kalsiyum florür için K Ç Ç yazarsak K Ç Ç dört çarpı on üzeri eksi dokuzdur. Eşittir. Çözeltideki kalsiyum on üzeri eksi beş çarpı çözeltideki florun karesi. Flor ortak iyondur. İyi çözünen tuzdan gelenin yanında az çözünen tuzdan gelen küçük sayıyı ihmal ederiz. sıfır nokta iki bölü x'in karesi. O da dört çarpı on üzeri eksi iki bölü x kare olur. Peki sadeleştirme işlemlerini yapalım. Şu dört ile şu dört bölüm durumunda sadeleşti. Şu on üzeri eksi yedi eder. on üzeri eksi dokuz ile sadeleştirirsek on üzeri eksi iki kalır. Başa alırsam x kareyi, x kare eşittir on üzeri e, iki olarak karşıya geçer. X eşittir on olur. X ne için x demiştik? Çözeltinin hacmine x demiştik. on litre olur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Belirli bir sıcaklıkta katısıyla dengede bulunan kalsiyum bromür tuzunun doygun sulu çözeltisine ayrı ayrı yapılan işlemler sonrasında kalsiyum iyon derişimi nasıl değişir? Şöyle bir tepkimeye bir yazalım. Kalsiyum bromür çözündü. Kalsiyum artı iki, iki tane brom eksi bir iyonları var. Şu anda dibinde katısı bulunan bir kapta bu e, tepkime dengede. Aynı sıcaklıkta sodyum bromür katısı ilave etmek. Sodyum bromür çok iyi çözünen bir tuzdur. Ortama brom iyonları ilave etmiş oluruz. Ortama brom iyonları ilave edilirse, ürünlerdeki bir maddenin derişimi artırılırsa tepkime denge girenlere doğru, sola doğru kayar. Tepkimenin sola kayması kalsiyum iyonları molar derişimini azaltır. Demek ki birinci etkide kalsiyumun molar derişimi azalacaktır. İkinci etkiye bakalım.
Sabit sıcaklıkta bir miktar su buharlaştırmak. Zaten çözelti dengedeydi, doymuş bir çözeltiydi. Su buharlaştırırsak e, çözelti buharlaşan suyun çözündüğü kalsiyum bromür dibe çökecektir. Yine doygun bir e, çözelti oluşacaktır. Doygun çözeltinin molar derişimi sabittir. Kalsiyumun da bromun da molar derişimi değişmez, sabit kalır. Dipteki katının tamamını çözemeyecek kadar aynı sıcakta saf su ilave etmek. Yine aynı mantıkla e, dipteki katıyı bitirmeyecek kadar saf su ilave edersek oluşacak çözelti yine dibinde katısı olan bir çözelti olduğu için doymuş çözeltidir. Doymuş çözeltinin derişimi sabittir. Kalsiyumun da bromun da derişimi sabit kalır. Yani azalır, değişmez, değişmez. Sorunun doğru cevabıdır. A seçeneğidir. yirmi santigrat derecede katısıyla dengede bulunan gümüş karbonat bileşiğinin çözünme denklemi şeklindedir. Buna göre gümüş karbonat çözeltisinin sıcaklığı azaltılırsa niceliklerinin değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi çözünürlük çarpımı sıcaklık delta H büyüktür sıfırsa demek ki endotermik bir çözünmedir bu. Isı reaksiyona girenlerdedir. Sıcaklığı azaltırsak sıcaklığı azaltırsak denge e, ürün girenlere doğru kayacaktır. Dengenin girenlere doğru kayması demek çözünürlüğü azaltır. Gümüşün ve karbonatın derişimlerini azaltır. E, bu tepkimenin K Ç Ç'sini yazarsak, çözünürlük çarpımı sabitini yazarsak, gümüş artı bir iyonlarının derişiminin karesi çarpı karbonat iyonlarının derişiminin birinci kuvveti. E, dengenin sola kayması demek gümüşü ve karbonatı azaltacağı için e, K Ç Ç azalmış olur. Çözünürlük çarpımı sabiti azalmış olur. Az önce de söylediğimiz gibi hem gümüşün hem karbonatın derişimi azalır. Dipteki katı kütlesi artar. Çünkü e, dengenin sola kayması demek gümüş iyonların ve karbonatın tepkimeye girip gümüş karbonat oluşturması, katısını oluşturması demektir. Katı kütlesi artar. Azalır, azalır, artar. Sorunun doğru cevabıdır ve B seçeneğidir.